Ve veda zamanı. Size bu hafta sonu için böyle bir hikaye bırakıp öyle gitmek istiyorum. Antakya'dan bir hikaye. Şimdi hikaye Antakya'dan derken gerçekten Antakya'dan. Bir lahitten. Seneca isimli bir düşünür. Şöyle demiş, lahitin üzerinde yazıyor. Para ile satın alınan sadakat daha fazla para ile satılır. Başlayan her şey biter. Büyük servet büyük köleliktir. Bu arada bütün bunları milattan sonra altmış beş yılında söylemiş bu abi. Ölüm bazen ceza, bazen bir armağan, çoğu zaman da bir lütuftur. Yeryüzünde gün yüzüne ya da gün ışığına layık olmayan nice insanlar var ama güneş her gün yeniden doğar. Hayatı komedi sananlar son espriyi iyi düşünsünler. Yaşıyorsak hala umut var demektir. Aza sahip olan değil, çok isteyen fakirdir. Hayatı kaybetmekten daha acı bir şey vardır. Yaşamın anlamını kaybetmek. Unutmazsan senin, affetmezsen onun canı yanacak. Unutma, affetmek ve unutmak sadece iyi insanların intikamında vardır. Ey hayat, senin bu kadar önemli tutulmanın sebebi ölümdür. Unutma ki birlikte olduğun insanın geçmişini kurcalayarak onunla kurmayı düşündüğün geleceği yok edersin. İnsanları tanımak için onları sınamaktan korkmayın. Çünkü kaybedilmesi gerekenleri en önce kaybetmelidirler. Ve şöyle diyor. Hafif acılar konuşabilir ama derin acılar dilsizdir. Benden bu akşamlık ve bu haftalık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güzel bir hafta sonu olsun.